İdarecilere yakınlığıyla bilinen bir zat İmam-ı Şarani Hazretlerine geldi, dedi ki bizim halifeye çok yakınlığımız var. Senin bir isteğin var mı? Dedi. Diyor ki İmam-ı Şarani dedi ki senin de Allah'tan istediğin bir şey var mı? Biz de ona yakınız. Yani önemli olan kime yakın olduğumuzun bilincinde olmak lazım yani. Muhabbetimiz, sevgimiz Yunus Emre'nin sevgisi gibi olması lazım değil mi? Cenneti isteyene ver, bana seni gerek seni. Bir gün Leyla yemek dağıtıyordu. Mecnun da sıraya girdi ama hep çorba sırası ona geldiğinde Leyla diyor ona çorba vereceğine diyor kepçeyle kafasına vuruyordu. O tekrar gidip tekrar sıraya giriyordu. 1, 2, 3 derken yanındaki arkadaşı dedi ki Mecnun dedi kendini boşuna heder ediyorsun dedi. Leyla'nın sana dedi yemek vereceği yok dedi. Dedi ki ya hiç olmasaydı meyli vurur muydu çanağı Leyli? Allah dostları diyor ki Leyla'nın diyor çanağı diyor Mecnun'un kafasına vurmasının sebebi diyor ki bu insanlar beni tanımıyor. Benden gayrisini benden isteyebilirler. Yani araba isteyebilirler, ev isteyebilirler, servet, makam, şöhret isteyebilirler ama sen beni tanıyorsan benden gayrisini benden isteyemezsin. Şimdi hani diyor bir padişah ziyafet verdi. Ziyafet sonunda da dedi ki kim burada neyi tutarsa dedi onun olacak. Diyor ki kimi çanağa, kimi çömleğe, kimi masa, kimi sandalyeye sarıldı. Bir de geldi padişaha sarıldı. Dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedi ki sen benim olursan her şey benim olur zaten.